Odur. Şehit bırak. Çay. Yerlerinize. Marş, marş.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Sizin yanınızdayız devamlı. İsterseniz bugün çıkalım, göreve çıkalım. Göreve gideyim ben de.
Allah, Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Yalnız onlara destek veren buradan çıksın, cenazeden gitsin.
Allah'ım, bu nasıl bir acıdır? Kurban olayım Allah'ım, bu nasıl bir acıdır? Omuzlarımıza nasıl bir yük yükledin Salih? Bu çocuğun dolgusu nasıl olacak Allah'ım? Salih, bunu nasıl atlatacağız? İnşallah bizi bu karanlıktan koyanlar seni de karanlığa hapsedenler inşallah karanlıkların.
Hadi abi.
Sen de hastasın. Hadi, hadi. Bak sen de hastasın. Gel, hadi gel. Gel, gel. Gel.
Tamam, hadi. Tamam kızım, hadi.
Bu değil.
Kızım. Hadi abi. Tamam. Tamam.
Abi kefen değil. Kefen değil, damat diyecekti kefen.
أنفسهم وأموالهم من المؤمنين أنفسهم وأموالهم
Çınarımız gitti.
بأن لهم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم إلى آخر الآية. Aziz kardeşlerim, milletimizin birliği ve bütünlüğü, milletimizin huzuru ve güveni için, vatan, millet, mukaddesat için fedai can eyleyen aziz şehidimizi ebediyete uğurlamak, ona karşı son görevimizi, vazifemizi yapmak üzere onu cennete uğurlamak, Rabbimizin yüce katına göndermek üzere bir aradayız. Şehitlik yüce dinimize göre peygamberlikten sonra ki en yüksek manevi mertebedir. Şehitlik Hakka yücelmenin, Hakka ulaşmanın en güzel şeklidir. Şehitlik ilahi kelimetullah için bu çıkılan bu kutsal yolculuğu şerefle tamamlamaktır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Zira onlar diridirler. Fakat siz anlayamazsınız buyuruyor. Başka bir ayet-i kerimede
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe.
Bu cennet vatan için canlarını feda eden aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizin ruhları için. Yine bugün musallada senin rahmeti rahmanına tevdi ettiğimiz aziz şehidimiz Salih Ay kardeşimizin ruhu için, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha. Salih Ay kardeşimize şahitlik eder misiniz? Ederiz. Aziz şehidimize haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Kardeşlik ve komşuluk haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Rabbim hüsnü şehadetimizi ve helalliğimizi kabul eylesin. Cümlemizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli. Devlet erkanımız, Sayın İçişleri Bakanımız, askeri erkanımız, paşalarımız, Erzincan'ımızın güzel insanları hepsi buradalar, teşrif ettiler. Rabbim hepinizden razı olsun inşallah. Buyurun cenaze namazını kılmaya. Sayın Bakan. Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber.